Depremden yoğun etkilenen altmış beş ilçemize Türkiye'deki en ileri yatırım teşviklerini verdik. Ki bunların arasında Gaziantep'in Araban, İslahiye ve Nurdağı ilçeleri de var. Türkiye'de altıncı bölge olarak tarif ettiğimiz en ileri düzeydeki teşvik unsurlarını, yani on iki yıla varan S G K e, işçi hissesi desteklerini, on yıla varan S G K işveren hissesi desteklerini, yüksek düzeyde yatırıma katkı oranlarını, vergi indirimlerini, aynı zamanda da yüksek düzeyde faiz veya kar payı desteklerini bu altmış beş ilçede gerçekleşecek yatırımlara sunduk. Hatta altıncı bölge illerinin de ötesinde bu imkanları sunduk. E, faiz ve kar payı desteklerinde yirmi milyon lira, doğru söylüyorum, otuz milyon lira e, ya varan yatırımın yüzde onunu karşılayacak düzeyde faiz veya kar payı desteğini de bu altmış beş ilçemizdeki gerçekleşecek yatırımlara sunmuş olduk. Bu vesileyle Gaziantep'te saydığımız üç ilçede bin yüz beş kardeşimize istihdam imkanı sağlamak üzere altı virgül yedi milyar lirayı bulan yatırımlar için teşvik belgesi düzenledik. Yine KOBİ'lerimize sahip çıkmayı depremin ilk gününden itibaren öncelikli bir ödevimiz olarak gördük. KOSGEB'in özellikle yaşamını yitiren veya iş göremez hale gelen işletmecilerden tüm alacaklarını sildik. Yani bu işletmecilerimizin KOSGEB'e olan tüm borçlarını sildik. Yine e, hasar gören işletmelerinde iki bin yirmi üç yılında deprem bölgesinde hasar görmüş işletmelerinde iki bin yirmi üç yılındaki tüm ödemeleri gereken KOSGEB e, borçlarını o dönemde hızla hareket ederek sildik. on iki ayı geri ödemesiz otuz altı ay vadeli acil destek programını uygulamaya koyduk. Alınan kredilerin faizlerini biz ödedik ve Gaziantep'te dört yüz seksen bir işletmemize iki yüz on altı milyon liralık kredi imkanını hemen depremin gerçekleştiği aylarda ilk iki üç ay içerisinde sunmuş olduk. Sonrasında uluslararası kaynakları deprem bölgesi için seferber etmeye koyulduk. Dünya Bankası'ndan ve Japon Kalkınma Ajansı'ndan uluslararası kaynaklar temin ettik. Bu bölgede KOBİ'lerimize can suyu olabilir, olabilir, olabilmek için. Ve beş yüz doksan milyon dolarlık bu kaynağı da deprem bölgesindeki KOBİ'lerimize iki yılı geri ödemesiz, üçüncü yılda faizsiz geri ödemeli şekilde, yani açık konuşmak gerekirse hibeye benzer şekilde sunma imkanına kavuştuk. Bu program kapsamında da Gaziantep'te iki bin altı yüz elli yedi KOBİ'mize Kasım-Aralık aylarında bir virgül iki milyar lira ödeme yaptık. Şimdi bu programa yeni ilave kaynakları hem Avrupa'dan, İspanya'dan hem Dünya Bankası'ndan temin etmeye devam ediyoruz. Bu kaynakları temin ettikçe yine deprem bölgesindeki KOBİ'lerimizi canlandırmaya dönük bu programı da sürdürüyor olacağız. Elbette bu şehirlerin geleceğe dönük Sanayi üsleri olması adına yeni sanayi alanlarının, planlı sanayi alanlarının hazırlanması da önemli bir hedefimizdi. Bunun için hatırlarsanız deprem sonrasında önce e, olağanüstü hal kararnamesiyle, daha sonra e, yaz aylarında yasa çalışmasıyla bu şehirlerde yeni sanayi alanlarının ilan edilebilmesi ve e, organize sanayi bölgeleri ya da endüstri bölgeleri olarak olağan hızından daha hızlı kurulabilmelerine dönük bir düzenleme yaptık. Bu düzenlemeden de en büyük ölçüde yararlanan şehirlerimizin başında Gaziantep geldi. on bir yeni sanayi alanını Sayın Cumhurbaşkanımız Gaziantep'te ilan etmiş oldu. Bu sanayi alanlarının toplam büyüklüğü yirmi iki milyon altı yüz elli bin metrekare, iki bin iki yüz altmış beş hektar. Bu alanların ilanından sonra bakanlık olarak bu alanların sanayi vasfı kazanmasına dönük çalışmalar yürüttük. Bunların kimilerinde kamulaştırma ihtiyaçları var, kimileri çoğunlukla kamulaştırma ihtiyacı taşımayan alanlar. Önceliğimiz kamulaştırma ihtiyacı taşımayan, hızlıca sanayimize kazandıracağımız alanlar oldu. Bazılarında mera vasfı taşıyan araziler vardı. Tüm bu çalışmaları büyük ölçüde bu ana kadar tamamladık. Çok önemli bir kısmını özellikle Tarım ve Orman Bakanlığımızın da katkısıyla vasıf değişikliği süreçlerini bugüne kadar gerçekleştirdik. Şimdi önümüzdeki dönemde artık bu alanları inşa etmek ödevimiz var. Bugün ziyaretimiz kapsamında Nurdağı'nda ilan ettik. Nurdağı'nda Sayın Cumhurbaşkanımızın ilan ettiği yüz hektarlık yeni sanayi alanını inşallah bir organize sanayi bölgesi olarak hızla yatırımcılarımıza kazandırmayı hedefliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Yine Islahiye'de altı yüz yetmiş sekiz hektarlık bir yeni sanayi alanı var. Yine deprem sonrasında Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından ilan edilen. Aynı zamanda da Islahiye'de ikinci O S B ola, olabilir mi e, niyetiyle hazırlıkları yürüyen bir alan var. Şimdi malumunuz Amanos Dağları'nda tünelleri önümüzdeki yıllarda inşallah açmış olacağız. Bu aslında Gaziantep'in sıcak denizlere erişmesi demek. Gaziantep'in bir Akdeniz şehri haline gelmesi demek. Ben eminim Gaziantep bundan çok ileri düzeyde istifade edecek. Özellikle ihracatı bu fırsatla inşallah önümüzdeki yıllarda katlanarak artacak. Nurdağ ve İslahiye de aslında Gaziantep'in dünyaya açılan yeni kapıları olacak.